Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ETS 2'de para nasıl kasılır onu göstereceğim. Hemen şu sisteme girelim. Kütüphane ETS 8'imize geliyoruz arkadaşlar. Sonra buna atölyeye basıyoruz. Cheat Engine kullanmadan para nasıl kasılır sizlere onu göstereceğim. Daha sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya şunu yazıyorsunuz. Unlimited. Bunu linkini açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Unlimited Money yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu başta çıkanı şunu indiriyorsunuz. Şurada abone ol yazacak. Ben abone olduğum için burada aboneden çık diyor. Siz abone oluyorsunuz. Sonra onu indirecek. İndirdikten hemen sonra oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Oyunumuza dur, Steam üzerinden girelim. Bunu oynaya basıyoruz. Oyunumuza girelim. Burada bir yeni profil açalım arkadaşlar. Yeni profil. Burada Seyahat TV 1 olsun aynen. Şirket ismi ne, Seyahat TV 1 olsun şöyle. Dilimiz Türkçe tabii ki. Oluştura basalım. Resmi seçimde pardon. <laughs> Resim seçmeden atlamışız. Rastgele bir seçelim arkadaşlar. Oluşturur. Sihirbaz atla. Bugün oyun oynamayacağımız için arkadaşlar direksiyonu bağlamadığım için orada direksiyon gözükmedi. Burası bizi biraz bekletecek. Evet, işe başlamak istediğin şeyi seçin diyor. Seç abi aynen.
Şarkımızı kapatalım şuradan. Şu muydu? Yok. Ha tamam. Arkadaşlar yine profilimizi açınca modumuzu aktif etmedik arkadaşlar. Hemen işte modumuzu aktif edelim. Tabi bu yine mod yöneticisi. Bu kısım biraz bekletiyor ya. Herkes de böyle herhalde. Evet. Modumuzu bulalım arkadaşlar hemen şöyle hızlı bir şekilde. Evet. Steam atölyeden indirdiğimiz program bu arkadaşlar. Bunu aktif ediyoruz. Değişikliği onayla, oyuna devam et. Arkadaşlar bunu aktif ettikten sonra bak sağ altta da gözüktü. 10.000 dolar para verecekmiş. 10.000 euro pardon. Bak baki arkadaşlar 2000 euro. Şu an hiç paramız yok. Seviye falan hepsi sıfır. Rastgele bir iş alın arkadaşlar. Zaten yeni profil açtığınız zaman size kendi kendine bir iş veriyor. Buraya ben hiç gitmeyeceğim abi. Tek sıfır kamerasıyla ışınlanacağım. Buraya gelelim. Işınlanalım abi. Bak artı 190 TPR diyor arkadaşlar. Onayla diyoruz. 190'dan daha fazla verecek halbuki. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Seviyemiz yükseldi. Paramız da yükseldi. Devam ediyoruz. Evet. Paramız yükseldi arkadaşlar. Bakiyemiz görüyorsunuz seviyede. Yani böyle bir iş daha alalım sizlerle beraber. Aynen kısa bir işimiz olsun. Hemen bununla da bir ışınlanalım. Sıfır kamerasıyla da gidebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. İlla yol gitmenize gerek yok. O kadar para kazanmak için. Evet bu şirkete geldik. Tamamdır.
Bu da 100 TP veriyormuş. Halbuki 100 TP'nin daha fazla veriyor. <laughs> Siz öyle dediğine bakmayın arkadaşlar. Daha fazlasını veriyor gördüğünüz gibi. Sonuçta göster görüyorsunuz arkadaşlar, seviyesi bayağı yükseldi. Para falan. Buradan şunları yükseltebilirsiniz. Önüme çıkmışken hemen yükseltelim. Uygula diyoruz. Arkadaşlar sürekli böyle yaparak bakiyenizi yükseltebilirsiniz seviyenizde. Cheat Engine kullanmadan nasıl bir para hilesi yapılır onu göstereyim sizlere. Dediğim gibi bunun da açıklama kısmında linki var. Oradan indirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Ücretli değil. Bilginiz olsun. Evet, bu kadardı videomuz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.